Selamünaleyküm değerli dostlar. İsgah Aşığı kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı, yorum ve beğen atmayı unutmayınız lütfen. Bugün sizlere on sekiz Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde yapmış olduğum ahlet anacına, ahlat, bizim burada ahlet deniyor, anacına yapmış olduğum aşıların sonuçlarını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Eee Bir aya yaklaştı. Henüz bir ay olmadı. Şimdi size köyümü gösteriyorum değerli dostlar. İsgah Aşığı dediğim işte bu İsgah. Köyümün ismi, diğer ismi Özen. Ee, bu köy için çok fedakarlıklar yaptım. Köyümüzü terk etmedik. Çok seviyorum köyümü. Onun için sayfamın e, ismi buradan geliyor. Köyüme gerçekten aşığım. Şimdi aşılarımıza geçelim değerli dostlar. Dediğim gibi on sekiz Mayıs e, iki bin yirmi dörtte yaptığım ahlat anacına Ee, Bursa Santa Maria armudu, Ernal Keleş kardeşimin getirdiği. Gördüğünüz gibi değerli dostlar, bugün ayın on bir Haziran iki bin yirmi dört tarihi. Yani henüz bir ay olmadı. Bu küçük anaca yapmış olduğum aşı değerli dostlar. Şimdi benim için çok önemli olan, daha yeni açıyorum. Bunu da e, yapraklı aşı olarak yaptım. E, bakalım sonucu sizlerle beraber izleyeceğiz. Benim için e, inşallah e, güzel bir sonuç olur. Heyecanlıyım, yalan söyleyemem. Şimdi bunu açıyorum değerli dostlar. Bismillah. Çok güzel. Değerli dostlar, gördüğünüz gibi çok güzel açmış. Bu zaten on on beş gün sonra Allah izin verirse sizlerle böyle buradaki gibi yaprakları paylaşacağım. Gördüğünüz gibi değerli dostlar. bir, iki. Buna beş tane yapmıştım değerli dostlar. beşi de açmış. Şu sadece, onun da şurada tomurcuğu var gördüğünüz gibi. Bakın bu da açacak Allah izin verirse. Zaten e, bir ay sonra Allah izin verirse, yani on bir Temmuz'da nasip olursa yine buraya geleceğim. Değerli dostlar, şöyle yakından göstereyim. Bunlar yoktu. Bu e, Yılmaz Yıldırım'ın bahçesinden almış olduğum e, Hacı amca armudu. Bizim yöreye has bir armut. E, şunların açması zaten tuttuğu anlamına geliyor değerli dostlar. Bu tutmuş. Şu da tutmuş. Gördüğünüz gibi dördü de tutmuş. Şurada bir tanesi var. Bunun da şu an bir hareket yok ama sadece şu tomurcuğunda bir hareket var. Onu da inşallah bir ay sonra göstereceğim. Yani yüzde doksan sonuç almışız diyebilirim. Allah izin verirse bir ay sonra gelip size e, Son halini göstereceğim değerli dostlar. Buraya çıkmak biraz sıkıntılı. Gördüğünüz gibi yüksek bir yer. Videomu köyümün görüntüleriyle sonlandırayım değerli dostlar. Her zamanki gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın, isgah aşığıyla kalın değerli dostlar. Selamünaleyküm değerli dostlar. Ee, bir ay önce bu görmüş olduğunuz aşıyı yapraklı aşı olarak e, açıp e, oluşumunu, yani yaprak açtığı ilk aşamayı sizlerle paylaşmıştım. Yani sayfama girip bakabilirsiniz. Ve e, bir aylık çekim yapıp sizlerle paylaşacağımı söylemiştim. E, normalde ikinci çekimlerde çok konuşmuyorum. Sadece tarihi söylüyorum değerli dostlar. Ama burada e, en azından açıklama yapmamdaki sebep yapraklı aşıdan sonraki, yani o ilk e, size videoyu çektiğim bir ay önce, yanılmıyorsam on bir Temmuz'du değerli dostlar. Şey on bir Haziran'da, özür dilerim. Bugün de on bir Temmuz, yani bir ay sonraki çekimi sizlerle paylaşıyorum. Ee, gördüğünüz gibi değerli dostlar bir ayda ne kadar uzamış. Ama her zamanki gibi burada da dediğim gibi değerli dostlar bakın şöyle bakın. Çok yüksek bir yer. İnsan gelmeye de biraz üşeniyor. Başka aşılarım da e, çok aşılar yaptığım için buraya da dediğim gibi söz verdik ve sözümüzde durduk. E, bir ay sonra çekim yapacağım dedim. Gördüğünüz gibi değerli dostlar bakın. Gelişimler gayet güzel. E, bunlardaki aşılar da büyük ihtimal armuttur. E, çünkü e, videoda anlatmıştım daha önce ama şu an aklımda değil. E, videomu izleyerek e, hangi aşıyı, yani hangi aşı kalemini bunu uyguladığımı zaten görebilirsiniz. Değerli dostlar gördüğünüz gibi bakın o kadar çok şey var ki e, anacın kendi üzerinde büyüyen e, yaprakları, yani saysam on on beşi bulur. Bunları gelip burada koparsaydım emin olun şu anki e, süreçten daha fazla büyüyen bir e, aşıyla karşılaşacaktık. Ama buna da şükür, Allah'ıma şükürler olsun. Yani çok güzel gelişmiş. Bunu zaten Allah izin verirse e, Ağustos, Eylül, tahmin ediyorum Ekim de olabilir. Ekim ayının sonlarında da yine bir video çekerim. Yine on bir gibi nasip olursa. Göreceksiniz ki gelişimi çok güzel olacak bunun. İnşallah Allah'tan bir zarar keder gelmese bunları seneye üzerinde meyvelerini sizlere yollama imkanımız yok değerli dostlar. Sizlerin yerine bizler yiyeceğiz. Dediğim gibi daha önce yolunuz düşerse kendi elimizle de ikram ederim. Bundan büyük memnuniyet duyacağıma emin olun. İnsanları seviyorum değerli dostlar.
Ölümlü dünya. Allah hepimizin kalbine güzel şeyler e, versin. Sevgi tohumları eksin değerli dostlar. Şöyle uzaktan çekimini de yapayım. Yani yaprakları koparabildiğim kadar kopardım. Yani böyle gelişimi bizleri çok mutlu ediyor. İnşallah bir ay sonra ve bundan sonraki süreçleri de e, yayınlayacağım Allah nasip ederse. Değerli dostlar, yine güzel köyümü sizlere göstererek videomu sonlandırayım. Her zamanki gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın, isgah aşığıyla kalın değerli dostlar. Selamünaleyküm değerli dostlar. Bugün Bostanların Başı mevkisindeyiz. Pirler de diyoruz buraya değerli dostlar. on sekiz Mayıs iki bin yirmi dörtte yapmış olduğum ahlat anacına armut e, aşı, yanlış hatırlamıyorsam armuttu. Zaten armuda benziyor şeyleri, aşı kalemleri. E, çekim aşamalarını, yapım aşamalarını da yanlış hatırlamıyorsam çekmiştim. E, bugün on üç Eylül. Allah izin verirse beş gün sonra tam dört ay oluyor değerli dostlar. Gördüğünüz gibi gelişimi gayet güzel olmuş. Burada bazı işe yaramayan e, fazlalıkları keseceğim değerli dostlar. Bakın. Şunlar zaten bunlar kalınlaştı değerli dostlar. Mesela özellikle şunu teke düşüreceğim. Yani ikisi de tutmuş. Burada ne kadar aşı yaptıysam tuttu değerli dostlar. Sadece bir tanesi şuradan kırıldı galiba. Bakın burası açık kalmış. Şu gördüğünüz kısım. Şunu da şuradan, neyse bu kalsın. Kalsın. Bakın şu kırılmış. Şuradan bunu koparalım. Gelişimi gayet güzel olmuş değerli dostlar. Şuradan dipten çıkanlar var. Bunları kesiyorum. Burası değerli dostlar yüksekte bir yer. Üşendim daha doğrusu. Buralara gelemedim. Bir de çok aşı yaptığım için değerli dostlar nereye gideceğimi şaşırdım. Çok şükür. Bazen mallar gelip yiyor. Muhafaza edemiyoruz, yani koruyamıyoruz. Ama buna gayet güzel gitmiş. İnşallah bu tahmin ediyorum bu seneki son çekimim. Seneye gelişimini göreceğiz. Ee, ahlat'ta armut e, gayet güzel oluyor. Tavsiye ederim değerli dostlar. Ee, İnşallah ömrüm olursa iki bin yirmi beş yılında e, Mart Nisan ayında yine aşamaları sizlerle paylaşmaya çalışacağım değerli dostlar. Videoyu sonlandırıyorum. Her zamanki gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın, isgah aşığıyla kalın değerli dostlar.